Herkese merhaba arkadaşlar, ben Mir. Umarım hepiniz iyisinizdir. Kolay ve etkili taktiklerin 3. bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bu taktiğimiz Ascent'te yine B'de savunmadayken kullanacağınız bir taktik. Siz de yapabilirsiniz bunu. Yani savunmada B'ye Raze'de sokmazsınız. Yani Raze'in gücünü %200'e çıkartıyor arkadaşlar. İlk yapmamız gereken şey buradan arkadaşlar şu karşıya bomba atmak ama koşarak bakın. Koşarak atınca arkadaşlar bomba duvardan sekip bu arkada patlıyor. İlki bu arkadaşlar. İkincisi de ise şu şekilde bakın. Tam iki duvara da bombotun çizgileri sıfırlanacak bakın.
Bomba dostum yolda.
Atıyorsunuz arkadaşlar ve bu bombot da buradan geliyor. Çarpıyor duvara. Buradan buraya gördüğünüz gibi buralara gidiyor. Bunu arkadaşlar kombolayacağız. Şimdi bakın. Öncelikle adamların buraya geldiğini duyduk diyelim. Robotumuzu atıyoruz.
Bomba dostum yolda.
Arkadan hızlı bir şekilde bombayı atıyoruz. Bakın ne oluyor. Bomba orada onları sıkıştırıyor. Bombotu atamadım bu sefer. Atabildiğin zaman buraya bunları sıkıştırıyor. Eğer bu adamlar arkaya kaçarsa kesinlikle öleceklerdir. Ölmezlerse bile çok damage yiyecekler. Eğer buraya kaçarlarsa zaten bombot patlayacak üzerlerine. Diyelim ki bombotu kırdılar, buraya piklediler. Siz de burada hazır bir şekilde, cross'lu bir şekilde bekleyeceksiniz adamların gelmesini. Ve çok şanslı değilseniz adamları %100 vurursunuz zaten. Yani B savunması çok etkili bir şekilde hale getiriyor arkadaşlar. Bu videomuz da bu kadar arkadaşlar. Beğendiyseniz beğenmeyi, yorumlarda diğer mapleri veya işte istediğiniz ajanları yazmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.